Merhaba arkadaşlar, hepiniz bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerden bir kişiyle vs atmanızı isteyeceğim. Arkadaşlar atacağınız kişinin adı Tahsin Pro. Bana çok fazla botsun dedi, VS'ye çağırdım, VS'ye geldi. Bakar mısınız? Şu şahısa bir bakar mısınız? Allah için bot. İki kere yendi, o da duvarın arkasında saklandı bana. Böyle pusucular geliyor sürekli arkadaşlar. Sizden bu Tahsin Pro ve arkadaşlar biz şöyle bir anlaşma yaptık. 8-10 maç falan yaptık ya da 20. Bu 20 maç kazanan kulüpten, kaybeden kulüpten ayrılacaktı ve tabii ki de ayrıldı. Zaten başkan yardımcısıydım. İstesem de atardım. Sizlerden bu Tahsin Pro ile vs atmanızı istiyorum. Eyvallah.